Bak Kur'an. Bak geçmiş Hı. olsun kardeş. Ve ne oldu sana? Seni fena dağıtmışlar ya. darmadağın olmuşlar. Sorma oğlum sorma. Ola öteki dünyaya gittim geldim oğlum. Ve otobüs çarpmışa dönmüş oğlum. Aynı el oldu aynı el oldu Ana Ano bizim sulhattin var ya sulhattin. Tez ehliyet almış. Gel seni illa harabayla gezdireyim. Bir de arada sigara içir. Cigarayı içti, cigara düştü yere. Cigarasını alacak. Ulan ne çıta turana o mı al Yok kendi alacak. E girdi cigarayı almaya, o arada bir gümbürtü kut. Gözlerimi açtım ki hasta karada. Masul hattına güven olur mu oğlum? Oh. Sulhattin'in sürdüğü arabaya binilir mi hiç? Önden mi çarptı, arkadan mı çarptı? Ulan oğlum her taraftan çarptı. Gör mü sen halimi. Çok mı? Ula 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 Sorulur mu oğlum? Üzümden okun bir mi? Halımdan okun bir mi? Kusura bakma kardeş Benim okuma yazmam yoktur ki Ne? <laughs>